Hayırdır?
Uyudu herkes, ben de yatağa geldim.
Nasıl yani? Burada mı uyuyacaksın?
Ya rutin mutin bir şeyler demedim mi Servet? Burada uyuyacağım tabii. Başka nerede yatayım?
Evet öyle de... Ya, Yılmaz durumumu biliyorsun. Biraz anlayış göstersen ha. Ya, ateş falan basıyor beni. <gasps> Bak şimdiden daralmaya başladım. <gasps>
Dur ya, ben pencere açayım.
Yok yok yok. Pencere açmaya gerek yok. Üşütürüm sonra. Ya sen en iyisi salonda babamla uyusan ha, ne dersin?
Ya adet çıkar mı şimdi Servet?
Ama neden yani bazı evli çiftler bu dönemlerinde yataklarını ayırıyormuş?
He.
Birazcık anlayış göstersen.
Ya sen de bana yatacak yer göster o zaman.
Salon?
O babam var orada, olmaz.
Ay ne olur Yılmazcığım, ne olur. Al şunu bak. Heh, şunu da vereyim. Ay iyi sıcacık olacak. Lütfen, lütfen.
Servet olmaz, babam var. Hayatta olmaz. Babanla uyuyamam ben.